Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sıralama ve mülakat üzerine duracağız. Sıralamamız değişir mi? Mülakat sıralamamızı değiştirir mi? Bununla ilgili videoların altına yorumlar yapmışsınız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Evet, sıralamanız değişecek. Belki değişmeyebilir ama büyük bir ihtimalle değişecek. Bu değişme kesinlikle ve kesinlikle olumsuz bir değişim olmayacaktır. Mesela sıralamanız 505'tir. Bu 506 olacağınız anlamına gelmiyor. 504 olabilir, 503 olabilir, 502 olabilir. Yani olumlu bir değişim olma ihtimali var. Ama ne kadar değişir, nasıl değişir? Bununla ilgili bir yorum yapmak kesinlikle çok çok yanlış olur. Mesela diyelim ki sıralamanız 1000, işte şöyle şöyle 950 olacak. Kesinlikle ve kesinlikle bu yanlıştır. Ne kadar değişeceğini bilmek imkansızdır. Peki nasıl değişecek bu sıralamanız? Baktığım zaman sizinle birlikte sizin branşınızda mezun olmamış öğrenciler de sınava giriyor. Öğrenci 3. sınıfta başarılı bir öğrenci KPSS'de sınavda sizin önünüze geçmiş. Veya öğrenci 4. sınıfta henüz diplomasını almamış ama sıralamada sizin önünüze geçmiş. Ne oluyor sonuçta? Bu öğrenci mezun olamadığı için, hala öğrenci olduğu için tercih yapamıyor. Yani sizin sıralamanız kayıyor. Diğer bir hususlardan biri ise pedagojik formasyon. Henüz pedagojik formasyonu yok ama sınava girmiş sizin önünüzde. Bu sefer de ne olur? Yine tercih yapamıyor. Dediğim gibi sayıyı kestirmek kesinlikle ve kesinlikle yanlıştır. Kesinlikle ve kesinlikle yanlıştır. Şu kadar şu kadar kişi işte mezun olmamıştır, şu kadar kişinin formasyonu yoktur diye bir yorum yapmak çok çok yanlış olur. Bu iki durum en çok karşılaştığımız durumlardan. Birincisi mezun olmayan öğrenciler de sınava giriyor. İkincisi ise pedagojik formasyon henüz almamış kişiler de sınava giriyor. Sadece bu şekilde mi sıralamamız değişiyor? Hayır, önümüzdeki kişilerin alternatifleri olabilir. Diyelim ki mezundur, pedagojik formasyonu da vardır, sınava girmiştir. Ama daha cazip alternatifler vardır. Mesela yüksek lisansa başlamıştır. Akademisyen olmak istiyordur. <clears throat> Bu sefer ne yapıyor? Tercih yapmıyor. Tercih yapmadığı için de sizin sıralamanız öne kaymış oluyor. Yine aynı şekilde hali hazırda bir kurulu düzeni vardır. Bir işi vardır. Sınava girmiştir. Ama ne yapıyor? Geri vazgeçiyor. Tercih yapmıyor.
Özellikle meslek bölümlerinde çok karşılaştığımız durumlardan biri. Meslek öğretmenleri belli bir mesleğe sahip oldukları için hali hazırda bir işleri oluyor. Evet, sınava giriyor. Geri tercih yapmaktan vazgeçiyor. Çünkü gerek kazandığı para, gerek işi daha cazip geliyor, vazgeçiyor. Bunlar mı? Sadece bunlarla mı böyle sıralamamız? Hayır. Baktığımız zaman <clears throat> POMEM yani polislik, yine aynı şekilde PAEM yani polis amirleri eğitim merkezi, JANA, subaylık, astsubaylık, sahil güvenlik, bekçilik, orman muhafaza gibi daha çok erkek öğretmen arkadaşlarımızın başvurduğu kurum ve kuruluşlar var. Yine bu kurum ve kuruluşlara baktığımız zaman ise her yıl iyi alımları olan kurumlar. Mesela POMEM'e baktığımız zaman 10.000 civarı kişi alıyor. Yine PAEM'e baktığımız zaman 3.000 civarı kişi alıyor. Astsubaylık, subaylık aynı şekilde. Mesela PAEM'e baktığımız zaman KPSS şartı 70 puan. Yani iyi bir puan almış KPSS'den ama ne yapıyor? PAEM'e başvuruyor, atamayı beklemiyor. Daha doğrusu kontenjanın açıklanmasını bile beklemiyor, oraya gidiyor. Ne oluyor sonuçta? Bizim sıralamamız değişmiş oluyor. Yani bu sıralama konusunda da kesinlikle ve kesinlikle çok fazla umutlanmayın. Diyelim ki bu kontenjanlar açıklandığınızda branşınızdan 2000 öğretmen alınacak. Sizin sıralamanız 2500 civarında. İşte önümdeki 500 kişi şöyle olur mu falan, bu kadar büyük oynamalar kesinlikle ve kesinlikle olmuyor. Dediğim gibi belli bir sayı ve oran vermek çok çok yanlış olur. Ama az veya çok, gerek bir kişi olsun, gerek iki kişi olsun, gerek 20 kişi olsun sıralamanız değişecektir. Yani öne kayacaktır. Diğer bir hususa baktığımızda ise mülakat. İşte şu şu sıralamadayım, puanım şu, mülakata girdikten sonra puanım ne olur? Son 5 yıldır, hatta son 4 yıldır falan mülakat sizin sıralamanıza etki etmiyor. Yani mülakata girdikten sonra sıralamanızın yükseleceğini veya düşeceğini kesinlikle düşünmeyin. Belki bir kişi yükselebilirsiniz veya bir kişi düşebilirsiniz bir ihtimal. Dediğim gibi bunda da işte şu kadar kişi, iki kişi önünüzden gerileyebilir, siz iki kişi öne çıkabilirsiniz gibi bir yorum yapmak da yine kesinlikle ve kesinlikle yanlıştır. Dediğim gibi <clears throat> sıralamanız değişecektir ama sıralamanızın değişmesi mülakata bağlı değil.
Mülakat sıralamanızı değiştirmeyecektir. Diyelim ki branşınızda 5000 öğretmen alınıyor. Belki mülakatla bir öğretmen öne kayabilirsiniz. Yani bir kişi öne kayabilirsiniz. Bu dediğim gibi belki, ama sizin şimdilik net olarak bileceğiniz mülakatın sıralamaya etkisi olmadığı. Sıralamaya etkisi olmadığı. Peki o zaman mülakat niye var diyecek olursanız da onun için ayrı branşlar, kontenjanlar açıklandıktan sonra, mülakatların tarihleri belli olduktan sonra ilgili videomuz da net şekilde, hatta birkaç tane videomuz ayrıntılı bir şekilde gelecektir. Ama şimdilik mülakata kesinlikle ve kesinlikle takılmayın. Şimdilik takılacağınız sıralamanızdır. Sıralamanız evet değişecek. Az veya çok ne kadar olacağını bilemeyiz. Dediğim gibi eğer baktığımız zaman branşınızdan bir 5000 öğretmen alımı varsa belki bir 200 kişi kadar bile değişebilir. 300 kişi kadar da değişebilir. Belki 5 kişi kadar da değişebilir. Evet. Bir sonraki videomuzda ise bölüm bölüm yıllara göre ne kadar atama olmuş, bunlar üzerine bir video çekeceğiz. Şu anda zaten arka planda da gördüğünüz kısım bu. Sorularınızı videonun altına yazın. En kısa zamanda cevaplandıracağız ve çekmek istediğimiz, öğrenmek istediğimiz bir konu varsa bunu yoruma yazın. Daha sonra bu videomuzu çekip kanalımıza yükleyelim.